Gerçekten üzgünüm. Lütfen beni affet. Bak, ben hiçbir şeyi kasıtlı yapmadım. İyi değilim. Birden sinirleniyorum. Bazen çok endişe duyuyorum. Sonra bağırmaya başlıyorum ve sonra iyi oluyorum. Arkadaşımla konuştum. Depresyon ve anksiyete sorunu yaşıyor olabileceğimi söyledi. Seninle konuşmayı düşündüm. Seni aradığımda söyleyecektim. Telefonu açmadın ve ben de çok endişelendim. Buraya kadar geldiğim için özür dilerim.
Tamam, tamam, sakin ol, sakin ol.
Çok özür dilerim.
Ağlama. Tamam, sakin ol, sakin ol. Tamam.
Üzgünüm.
Sorun değil. Hemen döneceğim, bekle.
Tanrı'ya şükür. Son anda öfkemi kontrol ettim. Yoksa bugün Rishi beni evden atardı. Dikkatli konuşmalıydım. Rishi'nin Tanuca'yı ne kadar sevdiğini biliyorum. Ama bugün bir şeyi çok net anladım. Rishi'yi bir şartla yanımda tutabilirim. O da sağlığım iyi olmadığında. Bana bir şey olursa o zaman başıma bir şey gelmiş gibi davranmak zorunda kalsam da umurumda değil. Tamam Rishi. Sevgin olmazsa acıman olsun.
Otur bakayım, sakin ol. Al bunu. Tamam. Ben Bay Basin'i arayayım en iyisi.
Rishi, başım çok dönüyor. Biraz uzanabilir miyim?
Tamam, gel.
Ah, üzgünüm.
Dikkatli ol. Tamam, iyi misin?
Ah, üzgünüm.
Sakin ol.
Ah, evet.
Yavaş, gel bakayım. Otur. Otur şöyle. Ben Doktor Basin'i arayayım. Gori.
Evet kahraman, bu yüzden geldim. Meyve suyunu verip gideceğim.
Doktor Basin.
Buyurun, çabuk meyve suyunu için hanımefendi.
Ah, ah, ne yapıyorsun?
Aa, affedersiniz, çok üzgünüm. Affedersiniz, yanlışlıkla kaydı da çok üzgünüm.
Bardağı nasıl düzgün tutacağını bile bilemiyorsun.
Ben bardağı doğru tutmayı biliyorum. Asıl doğrudan anlamayan sensin.
Ne saçmalıyorsun?
Hayır, ben saçmalamıyorum hanımefendi. Ve evet, kimse insanları hasta olduğuna inandırmak için hasta numarası yapmamalı. Yani ben gerçekten hasta olduğum zaman elimde bunun gibi on bardak taşıyorum, haberin olsun. Yani bana bir şey öğretmeye kalkma lütfen. Ben biliyorum.
Ne oldu? Bu, bu ne böyle? E, tamam neyse, sen Tanuca'ya yardıma git. Hadi.
Evet kahraman, kesinlikle. Ben de bu yüzden buraya gelmiştim.
Tamam, gitsene. Hadi.
Kahramanın yatağına uzanmak istiyorsun. Ama sana izin vermeyeceğim, görün.
Gitsene.
Rishi, banyoya gitmek istiyorum. Lütfen beni götürür müsün?
Gel.
Şuna bak. Meyve suyunu bile kullandı. Hanımefendi, bütün hata, bütün sorun.
Gori niye hala geri dönmedi? Rishi ve Netra'yı gerçekten rahatsız ediyor olmalı. İğrenç. Ben neler düşünüyorum? Böyle düşünmemeliyim. Neyse, bu yanlış. Hem zaten ben evleniyorum. Çok saygı duyduğum biriyle. Beni sevmemesine rağmen kızım için benimle evleniyor. Böylece Natasha'nın velayetini alabileceğim. Onun sayesinde olacak bu gerçekten. Ayrıca o çok hoş bir insan. İyi bir kalbi var biliyorum. O benim hayatımın mutluluğu. Rishi bana bunu hiç vermedi. Rishi sadece kalbimin acısı oldu. Bugüne kadar beni sadece ağlattı. Ama çok tuhaf. Bunlardan sonra bile ben yine de onu ne kalbimden ne de anılarımdan çıkarabildim. Hediye ettiği halhalı attım ama parmağıma taktığı yüzüğü çıkaramadım. Bugün Netra ile odada olduğunu öğrendiğimde neden bu kadar kötü hissediyorum? Belki de onu hala sevdiğim için. Onu çok seviyorum. Ve bu aşk beni zayıflatıyor. Zaten ben... Ben üzülüyorum. Nasıl zayıflatmasın ki? Bütün gün etrafımda dolanıp duruyor. Tekrar tekrar beni sevdiğini söylüyor. Karşımda Netra'nın elini tuttuğumda tabii ki üzüldüm. Kalbim çok acıdı. Böyle olmamalıydı. Çünkü Netra'nın Rishi'nin karısı olduğunu çok iyi biliyorum. Rishi'ye ne yaparsa yapsın onun hakkı bu. Bu kadar zayıf olamam ben. Eğer zayıf olursam Natasha'nın velayetini nasıl alacağım? Ne olursa olsun Natasha'nın velayetini istiyorum. Ne olursa olsun.
Yaramaz Natasha. Sana bir şey soracağım. Bay Yakışıklı'yı çok seviyorsun değil mi?
Onu çok seviyorum.
Evet Mayra, o babamı çok seviyor.
Hem de çok.
Bu yüzden ikimiz onun annesiyle babamın düğününü ayarladık Mayra abla.
Aptal şey, bu bizim sırrımızdı. Neden Mayra'ya bundan bahsediyorsun? Özür dilerim. Ne demek özür dilerim? Çok büyük bir sır verdin şimdi. Bunu çözmemiz gerekiyor. Mayra, benimle oynar mısın lütfen?
Oynamak mı? Şimdi mi?
Biliyor musun? Benim en yakın arkadaşım olan insanlar çok şanslıdır.
Gerçekten mi?
Söyle bana, en yakın arkadaşım olur musun?
Evet, olurum tabii.
Ama bir şartım var.
Şart mı? Ne şartı?
Bu düğün olayını kimseye söylememelisin. Babama bile söylemeyeceksin.
Tamam, olur. Kimseye bahsetmeyeceğim. Tamam, beni dinle. Annenin Bay Yakışıklı ile evlenmesini istiyorsun değil mi? He? Düğünden sonra nerede yaşayacaksın?
Aptal şey. Bay Yakışıklı'nın evinde tabii. Tanya ile birlikte yaşayacağım.
Gerçekten harikasın. Çok güzel görünüyorsun.
Alın hadi, sütlerinizi için.
Hanımefendi, hanımefendi. Ben bir hata yaptım. Her şey silinip gitti. Çabuk gelin lütfen, gelin hadi. Ah, acele edin.
De- deli mi bu? Evet, aslında deli.
Hanımefendi yardım edin. Lütfen yardım edin.
Aa, Gori nereye götürüyorsun beni?
Hanımefendi, ben çok büyük bir hata yaptım, evet.
Şimdi ne oldu?
Hanımefendi, o kertenkele kahramanın yatağında uyuyordu, evet. Bana öyle bakmayın. Hanımefendi, bana sonra ne olduğunu sorar mısınız? Lütfen sorun.
Ne oldu?
Hatırlıyor musunuz? Ben mutfaktan meyve suyu almıştım hani o kertenkele için. Hanımefendi, o meyve suyuyla ne yaptığımı bilmiyorsunuz. Bütün suyu o kertenkelenin üzerine döktüm ben. Evet.
Yanlış yaptın.
Hanımefendi çok konuşuyorsunuz. Önce beni dinler misiniz? Daha yanlış bir şey olmadı. Ama olacak şimdi, evet. Anlatacağım.
Ne olacak?
Banyo hanımefendi, banyo. O kertenkele kahraman ne dedi biliyor musunuz? Şöyle dedi. Rishi, beni banyoya götürür müsün lütfen? Hanımefendi, bir düşünün lütfen. Kahramanı götürdüğü yeri düşünün. Orada kahramana ne yapacak sizce?
Ne yapacak?
Aa, bilmiyor musunuz hanımefendi? Banyonun içinde, duşun altında. Ne oluyor ki? Yıka beni, yıka beni, yağdır üstüme, yağdır üstüme.
Kapat çeneni, kes sesini. Sen aklını bu kadar kullanma, git ve işini yap. Git. Yıka beni, yıka beni. Rishi ve Netra banyoda ne yapıyor?
Bu nasıl bir saçmalık? Neden böyle düşünüyorum?
Ah, Rishi, başım çok dönüyor.
Odada yapılamayacak ne yapıyorlar orada? İğrenç! Ben neler düşünüyorum? Kapıyı çalmam gerek. Ama kapıyı çalarsam onu başka biriyle görünce kıskandığımı anında anlar. Biliyorum. Ne hissettiği umurumda değil, kapıyı çalacağım. Burası benim evim, benim banyom, benim odam. Onlar bunu yapamaz.
Aa, sen miydin? Evet.
Seninle konuşmak istiyorum.
Tamam, konuşalım.
Önemli bir şey.
Konuşmak sadece bir bahane. Rishi'den uzak durmamı istiyor. Geri geldi. Tam bir baş belası.
Evet, ne istersen söyle bana.
Önemli dedim.
Şu anda meşgulüm de. Sonra konuşsak.
Ha, meşgulsün demek.
Evet.
Daha sonra konuşacaksın ha?
Ha.
Şimdi gösteririm sana.
Ama dur dur. Bak.
Gel buraya.
Rishi, Rishi Tanuca'yla gitti. Tanuca Rishi'yi nereye götürdü?
Hey hey, ne oluyor? Gündüz gözüyle beni kaçırdın ve buraya getirdin. Aklında neler var senin?
Bana ne olduğunu anlat.
Nerede ne oluyor?
Şu anda geldiğin yerde, banyoda, orada ne oldu?
Romantizm.
Ne?
Sen başlattın, Netra'nın önünde elimi tutup kaçırdın beni. Başka ne olacaktı?
Düşündüğüm gibi bir şey yok, tamam mı?
Bizim romantizmimize ne dersin?
Bizim romantizmimiz nerede? Bu sizin romantizminiz.
Hı?
Senin ve Netra'nın. Ne düşünüyorsun? Evimde, banyomda, gözlerimin önünde romantizm yaşayacaksın. Bir şey söylemeyeceğim.
Söylemelisin, eğer sen söylemezsen başka kim söyleyecek? Söyle. Rishi Singh Bedi senin, söyle.
Kapat çeneni.
İstediğin kişiyle istediğin kadar romantizm yaşa ama benim evimde değil. Ne? Neden gülüyorsun? Sen deli bir adamsın, tamam mı? Bazen gülüyorsun, bazen ağlıyorsun.
Sus! Sus artık. Söylemen gerekeni söyle falan filan falan filan. Söylemen gereken şeyleri söyle.
Evet, işte söylemek istediğim şey bu. Mesele şu ki burası bir düğün evi. Düğünün sorumluluğunu aldın ve git hazırlık yap şimdi.
Şşş. Gözlerinde bir şey var.
Ne?
Rahatsızlık, huzursuzluk, öfke. Banyoda bir kızla olmama gerçekten katlanamıyorsun. Biliyorsun, hala kalbimde onun için bir şey olmadığını biliyorsun.
Ama onun sana karşı hisleri var değil mi?
Kesinlikle gerçek aşk budur. Kesinlikle Abişek'e yakın oturduğunda nasıl hissettiğimin farkında mısın? Senin kalbinde hiçbir şey olmadığını biliyorum ama...
Ama Abişek aramızda değil.
Üzgün müsün? Ha?
Evet, üzgünüm.
Ha.
Ee, Abişek'in adını ağzına alma, onu araya sokma, tamam mı?
Sen banyoda kimseyle romantizm yaşayamayacağımı söylerken iyi, adını söylediğim zaman suçlu muyum?
Niye olaydan uzaklaşıyorsun? Konumuza geri dön. Git ve düğün için hazırlık yap, hadi.
Deli misin sen? Burada seninle dikilip ne yapıyorum? Rishi sadece karşımda dursun. Onu görebilmem gerek ama ancak böyle olur, başka türlü olmaz diyorsun.
Hmm, ne istersen düşün, en azından ben senin gibi değilim. Banyoda Netra ile kalıyorsun. Ben Abişek'le hiç banyoya gitmedim.
Hmm, çünkü size asla fırsat vermedim.
Tek söylediğim,
Hmm.
istediğin kadar romantizm yap ama benim evimde değil.
Hmm, senin evin, senin çatın demek romantizm de sadece seninle yapılmalı. Vay canına. Öyle değil mi?
Sen delisin. Hayır hayır, ben delirdim, aklımı kaçırdım.
Doğru, doğru.
Kime ne anlatıyorum ki? Bugüne kadar hiçbir şey anlamadın. Bunu nasıl anlayacaksın? Tamam yeter, git buradan.
Ha.
Git diyorum, git artık.
Ha, beni dinle, beni dinle. Ha, baksana. Yumruğunu masaya vurmanı çok sevdim. Bayıldım buna, memnun oldum.
Papucumun mobambosu. Sen burada kal, ben Netra'ya gidiyorum.
E, hayır, hayır, bak e, ama...
Anca romantizm yapsın. Seninle konuştuğum için deli olan benim.
Şimdiye kadar sadece Rishi'nin Tanuca'yı sevdiğini düşünürdüm. Tanuca hayatına devam etmişti. Ama hayır. Öyle değilmiş. Belki Tanuca da...
Özür dilerim, biraz işim vardı. Yani Tanuca'nın biraz işi vardı. Yani e, Tanuca'nın benim için ne kadar önemli olduğunu biliyorsun.
Bunu bilerek tekrar tekrar söyleyip duruyorsun. Benim olmadığını hatırlamamı istiyorsun.
Rishi, sanırım eve gidip dinlenmeliyim.
Aa, ben de öyle düşünüyorum. Aa, tamam, işimize bakalım. Seni bırakmalı mıyım? Durum pek iyi değil galiba. Seni bırakayım, gel, gel. <clears throat> Ee, ben gidiyorum. Gidiyorum derken Netra'yla.
Evimize. Eve gidiyoruz. Rishi ile.
Aslında olay şu ki Netra, evet, kimsenin hastalığını öğrenince gerilmesini istemiyor ve e, söylememek daha iyi. Evet, ben hemen döneceğim. Tatlım, ben hemen dönerim, tamam mı? Hadi Tanya gel, gel, gel canım. Hı hı. Hadi gidelim.
Güle güle Tanya.
Bay bay.
Tamam, görüşürüz.
Hoşça kalın.
Natasha, gel odama gidelim, oynayalım. Hadi.
Doktor Basin, biz yoldayız. Hemen geliyoruz. Evet, kısa bir süre içinde oradayız. Tamam, görüşürüz.
Baba bak yeşile döndü.
Aa evet, yeşile dönmüş. <laughs>
Başka ne isterim ki? Sadece ikisi. Benim dünyam bu. Rishi, Tanya ve ben. Natasha'yı da alırsak çok güzel olur. O zaman dördümüz tam bir aile oluruz.
Ne oldu Netra? Gergin görünüyorsun. Çok mu hastasın? Endişelenme, Doktor Basin'in kliniği şurada.
Aman tanrım, ya doktor beni muayene ederse ve Rishi'ye iyi olduğumu söylerse? O zaman Rishi benim için asla endişelenmez. Hayır, hayır. Hayır, bu anları, bu arkadaşlığı bu kadar çabuk bırakmayacağım. Hayır, doktorla görüşmeyeceğim. Ama Rishi'nin oraya gitmesini nasıl engellerim?
Bu nasıl bir saçmalık? Neden böyle düşünüyorum? Rishi gibi oldum. O ne isterse yapabilir. Netra'nın elini tutabilir, isterse başka birinin elini de tutabilir. Benim için fark etmez.
Doğru anladınız efendim. Devam edin. Gerçekten hiç fark etmez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.